Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Max çıkardım. Şimdi başlıyoruz. Hesaplaşmadayız. Bakalım kim birinci ol. Ay, hesaplaşma değil ya. Max Max'e karşı. Beni koruyun. Hayır, öldüm. Aa.
Turbo time! Turn it to max! Hey, what happened? Go, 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 go! Free energy! Hey, what happened?
Arkadaşlar, şu anda çok çekişmeli bir maç ya. Şu anda kim kimi yeniyor acaba? Şu anda arkadaşlar alacağız. Biz yenmeliyiz. Arkadaşlar. Hemen kapalım. Kapın maçları. Oo, anam. Ben öldüm. Olamaz. Hayır. Oha, bu ne? Ay arkadaşlar, böyle bir özellik mi vardı? Oha. Öldük ya. Buna ne olacak? Sıkma yeri yok mu? Hemen şuna yardım edelim. Gol atmam gerek. Sen kime vuruyorsun? Sen kimin takımına vuruyorsun? Hay Allah Allah. Tek attı, bu ne? Hayır, yenildik be. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten de yok, böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey görmedim ki. Bizimki düş. Arkadaşlar, hesaplaşmaya gireceğim ya. Unuttum hesaplaşmayı. Şimdi giriyoruz.
Baba. Arkadaşlar bakın, <laughs> bir sefer kutuları hızlı kıracağım ya. Hemen ben ortaya gideceğim. Max'in 4 tane mermisi olduğu için bir kutuyu hızlı kırar. Arkadaşlar o yüzden bir tane hemen kıracağım ve kaçmaya gidiyorum. Çünkü niye iki kişi birden var. Hemen geliyor da yanıma. Of, pis geçirdi ya. Gerçekten de pis geçirdi. Ay ben şu El Primo da beni sıkıyor ya. Çok fena. Beni öldürecek gibi. Anladım, anladım ben. Acaba. Aa, öldü bu. Aha, iki tane. Oo, sen nereden çıktın? Pis diyor. Vallahi ultiyi basacağım ben. Yok ya, bundan sonra artık gelemez yanıma. Seni aldım, aldım. Bekle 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 bekle. Of. Acaba ben kaçsam mı? Seni gördüm. Bekle. Sen Max'ten kaçamazsın. Benim adım Max, anladın mı? Benim adım Max. Benim adım Max, anladın mı? Benim adım Max. Sen benden kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın, anladın mı? Anladın mı? Kaçamazsın, kaçamazsın. Sen benden kaçamazsın. Yes, birinci. Oh, yıldız jetonu. 9 kupa verdi. Her şeyimiz hazır. Arkadaşlar hemen bir sefer yine aynısını yapacağım. Hemen ortaya gideceğiz. Hemen bir kutu kırmamız gerek. Çok önemli. Az önce çok iyi kırmıştık. Hemen kır kır. Bir tane gel. Çabuk. Beni sinir et. Sen şöyle gelirken bana da bir tane ver. Hop hop hop. Hop bakalım. Hoppala. Sen ne yapıyorsun? 5, 4, 3, 2, 1. Bir saniye bekle. Tamam. Geldim ben. Şimdi size Max'in gücünü göstereceğim. Kim bana sataştı? Sen miydi? Ha sen. Sensin Allah. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Görüşmek üzere.